Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Armin, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Alkış. Ne karşısında Levi ve Armin arkadaşlar. Armin'le oynuyoruz diyemem. Çünkü sadece Armin oynayacak arkadaşlar. Evet Armin, konuşabilirsin.
Evet arkadaşlar, e, bugün ben oynayacağım. E, bir tane sunucuda saklambaç oynayacağız. Böyle sak, e, böyle e, arayan olacak, bir de kaçanlar da blok olacak. Kalın, kalın flash falan olacak işte. E, onlardan kaçacağız. Bu videonun ikincisi gelmesini istiyorsanız on like atın.
Evet, tüm video özetledi şu an Armin zaten.
Yes, en sevdiğim map, en sevdiğim map.
Herhangi bir blok, blok oluyoruz. Ondan sonra onlarla şey saklanıyoruz. Sen hangisisin mesela? Şu an bloksun.
Evet. Şöyle saklasam bir şey olmaz herhalde.
Ama <gasps> dur, sağa dön bir. Şuraya geç, şuraya, şuraya, şuraya.
Buraya mı?
Hayır hayır, bak bur bak şuraya bak. Burada bir tane şey var. İçi, içi yanan var. Sen de sönen sönensin.
<laughs> Blokmuş o.
Yanlış yere gittim. Bak şuraya gideceksin. Buraya, evet evet buraya.
Ha.
Adam da şuraya geçerse çok güzel olur. Hareket etme, tamam mı? Hiç hareket etme, orada kal.
Bekle. Benim bildiğim bir yer var. Bak şuralar var ya. Ben buralara gitmeyeceğim.
Buraya, tamam.
Buralar beni hayatta bulamazlar. Oo tamam. Dövüşelim mi?
Yok ya.
<laughs> Yani kalın flash olsam şöyle güzel olur.
Ama kamuflaj olmaz.
Olmaz mı?
Senin bloğuna uyan bir yer lazım.
Aynı yere gideceğim.
Burası yok ki, bak bir burada yanmış, burada da sönmüş.
Ama adam buraya gelmiyor. Ben eğlence istiyorum.
Tamam. O zaman aşağılara in.
Hani bak bu ışık taşı burada ya. Bence de ben buraya geleyim.
Orada bir tane çit olsaydı mükemmel olurdu ama. Orada biri var.
Bir siz blokla savaşıyor, blokla savaşıyor. Ben de geliyorum.
Öldü adam, öldü. <gasps> Oma!
Oo!
Oo! Sen de onlara katıl, sen de onlara katıl.
Bana bana yaptıklarını yapacağım.
<laughs>
Hadi çık. Şimdi seni.
Çık.
Ha hayır diyor.
Öl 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 öl. Öl öl.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Nasıl öleceksin? Ölme.
Kaç, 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 kaç.
<laughs> Ölemezsin. Nasıl öleceksin?
Adam beni yapa e, şey yapamaz zaten.
Onlara bence bir daha git. Onlar seni korur.
Aa.
Yukarı çıkıyor yukarı. <laughs>
Büyü masasını kovalıyor adam.
Evet.
Bak ben şuraya geçeyim. Çok güzel olur.
Şuraya geç bak. Şuraya dön. Şuraya.
Böyle mi?
Evet. <laughs> Kafamız şeydi.
Bu şey. Neyse bir şey yok.
Evet biz arkadaşlar bu yüz bizi bu hale görüyorlar. Orada orada Omar Omar.
Omar B.
Bu arada adam hiçbirini yakalayamamış.
<laughs> Harbi.
Omar B on dört.
Ya da yakalamış ama oyundan çıkmışlar. Adam büyü masasını yakalıyor ya. <laughs> Oğlum gelsene lan, biraz savaşmak istiyorum. Gel lan buraya.
Sırayla oynayalım mı?
Olur.
Tamam aynen o zaman bir dahaki turda ben oynayacağım.
Yendim.
Büyü masasına çok güzel saklanacak bir yer buldum bu arada büyü masasına.
Ben de böyle saklanabilirim aslında.
Evet sen oraya geç. Oh yukarı çık. Burada güzel bir yer var.
Şöyle saklasam. Oğlum gir şuradan ya, adam hiçbir şey yapamaz.
Evet. Omar B on dördü şu an. Yeah yendi.
Yine yendim, yine yendim. Adam böyle katır katır yeneceğiz. Y- yiyeceğiz onu, yiyeceğiz. Böyle ışık taşlarıyla.
Işık taşlarıyla.
Kazandık.
Tamam şimdi şimdi ben oynayacağım.
Bu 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 bu. Tamam.
Sen de şuraya otur. Evet arkadaşlar şimdi ben oynuyorum. Sırayla oynayacağız.
Evet şimdi arkadaşlar şimdi biz oynuyoruz.
İnşallah blok olursun.
İnşallah blok olurum ya. Şimdi ben geçince arayan olmak istemiyorum. Bu ne? Kuruk Tasmanski.
Arkadaşlar dün Arkadaşlar dün biz e, Levi ile bu oyunu oynadık. Hep şey oluyordu. Arayan.
Ben hep arayan oluyordum.
Şansı nasıl artık?
Evet.
Levi farkında mısın? Dün oynadığımız ilk map'te e, şu an ilk map aynı.
Evet. Tamam.
<laughs>
Hayır ya. Ya ben buraya geçince niye hep arayan oluyorum ya arkadaşlar. Tuvalete girdim şu an. Ya ben yine arayan oluyorum arkadaşlar ya. Ben olunca böyle oluyor işte ya. Selam. <laughs>
Onları kaçırma.
Sen benim önümdeydin. Sen benim önüm... Aa nerede?
<laughs>
Öl. Gel buraya. Burada biri var.
Bak ben ee, şey bugün oynuyordum işte bu oyunu. Adamlar geliyor işte. Önümden geçiyorlar. Onları okla vuruyorum. Ne olduğunu fark, e, bilmiyorlar.
Ben bunları niye vuramıyorum?
Adamlar savunma bir tahta, tahta kılıcı var.
Öl, ölmüyorlar.
Şu an o, şu an o tahta kılıç bu baltadan daha güçlü.
Birini yakalım.
Chat'e hello everyone yazmışlar. Her, herkese herkese merhaba yazmışlar.
Hello everyone. Şuraya bir yere saklandın bak. Şuraya bir yere saklandığını biliyorum.
Levi hatırlıyor musun? Ee, dün oynarken şu ağacın üstüne bir tane kitaplık çıkmıştı.
Evet. Demek ki o şeymiş.
İşte evet, e, çünkü vuramıyorduk ya ona dururken.
Burada bir...
Vuramamıştık, gerçek zannetmiştik.
Buraya bir yere saklandı. Az önce benden...
Oğlum bak hayır, üstüne patlayıcı şey atacaksın, iksir atacaksın. Yoksa patlayıcı iksir atmazsan vuramıyorsun. Ah, şu müzik masası.
Müzik kutusu. Ama aa Omar Bey on dört. Omar Bey on dört galiba on dört. Aa. Şurada ne güzel bir saklanma yeri var.
Kitaplık sana saldırıyor. Nasıl vuruyor lan? Taramalı vuruyor.
<laughs> Bir dakika ben buraya Burada bir, bir şey yok. Bir dakika orada bir şey olması lazım. Ha şuradan mı?
Bekle bekle bekle, arkandan arkandan arkandan. Şu büyü masası olabilir.
<laughs> Ben adamdan kaçıyorum.
Geliyor arkandan, geliyor geliyor.
Git buradan. Kasıyor. Ben buraya saklansam beni görürler.
<laughs>
Hayır, hayır. Bu olabilir mi? <laughs> Saat. Saat sıfırı gösteriyor. Burası bizim başlangıç bölge. Crafting table olsam şuraya bir saklanırım var ya. Şu... Ah! Yok oldu. <gasps>
Aa.
Ah! Gel buraya.
Bekle, arkana dönsene bir. Arkana git. Ben bir...
Dur boş ver.
Orada bir tane örs yakalayabilirdim ama. Belki ama. Oraya git. Müzik kutusunu yakala. Giderken bir şey var mı diye bakacağım. Git. Tamam.
Bir
Bir şey yok. Geçebilirsin. Hayır hayır.
dakika. Bu nasıl değil ya?
Ha, patlayıcı iksir at ona. Patlayıcı iksir at. Oo, kesin o. At tekrar. Değilmiş.
Ya. <gasps> Atıyorum.
Hepsini bitirdin.
<laughs> Bu hiçbir şey olmadı ki.
Şurada crafting table var.
Dur bir dakika. Ha. <laughs> Benden kaçamazsın.
<laughs>
Gel buraya.
Bir isim bile tutturamadın ya. Ne vurdu sana?
Müzik kutusu. Ya ölsene.
on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, yendiler.
Ah. Yakalayayım bari. Evet, sıra Armin'de arkadaşlar. Geç Armin.
İnşallah blok olurum ya. Buz, inşallah buz, buz olurum.
Evet şimdi.
Bak buzla bayağı iyi bir yeri biliyorum ben.
Ama bu bu haritada. Bu ne?
Evet, bu haritada. Ha, bu ne oğlum, dur.
<laughs> Ne girdin ben? Evet şimdi Armin oynuyor arkadaşlar.
Tamam.
Ya yine Omar be. kırk on dört.
Ama B on dört iyi. He, buz olursam yine burada şey olurum. Kalırım.
Oo burası buz çok iyi.
İnşallah blok olurum ya.
Bence sen bal kabağı ol. Ar- arkadaşlar Armin burada bal kabağıyken çok iyi saklanıyor.
Ama balkabağı olursam da e, şey e, e, tamamen göremiyorum öyle oyunda. Ya.
<gasps> Bu böyle bir şey mi? <laughs>
Evet.
Neyse tamam, benim max yere saklanacağım.
Evet. Yere yapman lazım.
Hayır.
Tak. Tak tak tak. Türk var mı yazsana. Ama Omar Bey on dört var aslında ama. Türk var mı?
Yazdım.
Vobita e? Nu. <laughs>
<laughs>
Nu.
Arkadaşlar Levi düştü.
Arkadaşlar. Allah'ım ya. <laughs>
Nasıl düştün oradan?
Fena düştüm arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey olmaz ya.
<laughs> Olmaz olmaz. Ay.
Gel buraya.
Bun, bunlar nece konuşuyor? Jotam Kebabiye.
Kebabi ne oğlum?
Kebabiye yazıyor.
Koş ya. Neyse tamam. Seekers'a devam ederiz. Ay yenmişiz.
beş saniye kaldı. dört, üç, iki, bir.
Bir kere daha ben oynayayım mı?
Neden?
Hadi.
Tamam peki.
Oğlum Armin oynayacak diye çekiyorduk ya.
Ne?
Armin oynayacak diye çeki çekmiyor muyduk?
Oo öyle oldu ama neyse bir daha oynuyoruz.
En sevdiğim harita. İnşallah blok olurum. İnşallah blok olurum.
Benim düşerken <laughs> düşerken sesimi duydunuz mu arkadaşlar?
İnşallah. İnşallah blok olurum.
<laughs> çok, çok komik düştüm ya.
İnşallah blok. Blok. Yine ama bu sefer müzik kutusuyum.
Evet.
Ee, şimdi nereye saklanabilirim? Ya buraya müzik kutuluk yer var mı? Bak şuraya saklanabilirim.
Sen müzik kutusu. Tamam. Orası olabilir.
Hop.
Ne oldu?
E, şu siyah şey bir şey zannettim.
Ha.
Biraz dolaşayım ya. Aşağı kata ineyim.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Adam şu an bahçede sanırım.
Bahçede.
Yok aşağıda. Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Bence bir yerde dur. Burada dur. Tam burada.
Hayır ya, hayır ya.
Ya. Wow, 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 ba, ba, ba. Ya oradan nasıl düştüm harbiden? Aha.
Üf ya. Blok olmak istiyordum.
Bence bu son olsun.
Tamam o zaman bir tur daha oynar mıyız? Son olarak.
Tamam. Onu da mı sen yapacaksın?
Ben yapayım.
<coughs> Tamam arkadaşlar. Bir dahaki tur son olacak. Onu da Armin yapacak. Öyle. O değildir. <laughs> De öyle yapsaydın ya direkt. Ne yapıyorsun? Başa atma.
Onlar zaten yeniden doluyor.
Ölünce. Ya baktın ya değil işte.
Bekle bekle buldum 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 buldum. Şu ikisinden biri yüzde yüz. Ya.
Şimdi nereden bileceksin?
Ama bak şuradakinde bir tane var bir tane yok. Burada iki tane var. İkisinde aynı olması lazım.
Bu arada şurada çok iyi saklanırdık ha.
Ya oğlum hiç hiç saklanacak ya bulamadınız mı gerçekten? Bu ne oğlum? Kesin bunlardan birisi ha. Şu patlayıcı.
Değil. Biz geçen bu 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 bu, bu, bu map'e gelmiştik öyle, ben öyleydi hatırlıyorum.
He. Yukarı çıkmış olabilirler.
Burası en iyi saklanacak yer. Şunu aşağı atlamayı denesene.
Olmuyor, ben denedim. Oğlum bir tane saklanan kişi var ya, onu da bulamıyoruz.
Bir dakika kaldı bu arada.
Gık yazdılar.
Gık ne oğlum? G G. Gık gık ne? Gık. G G.
Gık.
Gık.
Ne oğlum şuna niye vuramadım?
Bence onu öyle ya.
Aa hayır değil bu arada.
Bence normal, bence öyle. Bak, bak değilmiş işte.
Hayır hepsinde öyle oluyor. Sanırım.
Hayır olmuyor. İnsan kendi nasıl öyle olsun?
Ha, vuramıyorum.
Tamam demek ki değil işte, o değil.
Oğlum. Nasıl o değil? O zaman buna nasıl vurabiliyorum da? Ok gidiyor da. Şimdi gitmedi.
Tıkla ona, bir şey oluyor mu? Bir şey oluyorsa değildir. Bak değil.
Chat'i doldurdun, yapma. <laughs> Chat'i doldurdun.
<laughs> Hayır. Son on saniye, hayır. İyi yapmam lazım.
on, dokuz, sekiz, yedi, <laughs> altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kaybettin ol.
Tamam, son maçı yapıyoruz. Kapatıyoruz.
<coughs>
İşte blok olurum ya. Blok blok blok.
Kaydetmediğimizi düşünsene. Kaç saattir başı konuşuyorum. Blok. Please.
<laughs> Blok please. <laughs> Yanlış yazılır.
Blok. Please. E doğru yazın işte. <laughs> Aynen. Ha tamam.
Öncekini de yanlış yazın.
Jatakziye Zjoham Teras. Jatakziye Zjoham Teras ne, hangi dilde yani?
Harbi oğlum. Blok blok alalım, blok alayım, alalım, blok alayım, blok blok. Blok. Ama T N T ya.
T N T'si. <laughs> Burada bir yerde T N T ile olan bir... Şu gizli yere saklansana.
Gizli yerde T N T olmaz ama.
Orayı, orayı çoğu kişi bilmiyor ki. Şuraya gir. Orada oraya, orayı çoğu kişi bilmiyor.
Ama burada T N T olduğunu anlıyor, bir kişi olduğunu anlarlar.
Ama bence buraya girmeyecekler işte. Arkadaşlar yanlış anlamayın, eli, elini kıplatıyor. Armin, Armin <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Sanki sesi bekleştik.
Ben elimi az önce çıtlattığım için şu an olmuyor.
<laughs> Oh, çıtladı. <laughs> Rekor oldu şu an.
Yok daha olamaz, yeter artık. <laughs>
<laughs> O ellerim ağrıdı.
Eli şu an lastik. <laughs> Kemik. Elde kemik kalmadı ki. Biri geliyor, biri geliyor. Geliyor lan. Git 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 git. Gidiyor. Yes. Baba.
<laughs> Ya be, baba değil, baby.
<laughs>
Yeah baby.
Yeah baby. Ama sen yes baby.
<laughs> Fark etmez.
Gel.
Hayır ya. Hayır, hayır ya. üç dakika kalmış daha varmış ama zaten.
Hayır ya.
Ya adam bizi ilk başta görmedi ama. <laughs> Ki sen direkt kaçsaydın ya arkasından. Bu ne? <clears throat> Aleziye Zocuwahesti Poem.
Bu Anvil. Ne oldu?
Bir şey yok. Uş bardzo.
Ne diyorsun? He.
<laughs>
Dilo, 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 li.
He, ho ho he.
Şu bizim crafting table olan yere gidelim. Belki orada bir tane adam vardır.
Tamam. Yok.
Yok.
Bir kişi bir kişi kalmış. Bir dakika. Bir geri dönsene be. Şurada vardı sanki. Bak. Ha burada fırın gör gördüm zannettim. Hayalmiş. Omar Bey on dört. Ne yapıyorsun? Öyle oynamasana.
Niye böyle güzel görünüyor?
Birini görsen şimdi hiçbir şey yapamayacaksın.
Ya diye adam nerede ya?
Gizli bölgeye gitsene, belki vardır.
Bence orada yok ya.
Yok. Allah. Ne oluyor?
Bulamadım bir türlü de burada ok yay.
<laughs> Okey. Demek ki burada biri biri var. Burada biri biri var. Var. sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
Yenildik.
Evet, bitti.
Evet arkadaşlar, bitiriyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, maalesef burada kapatıyoruz. Bu bölümün ikincisinin gelmesini istiyorsanız on like atın arkadaşlar. Armin diyecek bir şeyim var mı?
Evet arkadaşlar, e, şu an videoyu bitiriyoruz. Bu video inşallah hoşunuza gitmiştir. E, diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz.
Şür.